Bir oyun oynuyoruz. Korku oyunu. Oyun zamanından ben Mehmet, yanımda Türker ve Mert var. Türker.
Hı.
Kulağını aç. Korkuyor arkadaşlar, affedersiniz ama Türker biraz. Şöyle
Öbür videomuzu da çekmiştik. Adam götünden nefes alıyor.
<laughs> Adam kıçından nefes alıyor arkadaşlar ama ne oluyor yalnız? Serena nerede? Serena diye isim mi olur la? Götüne bırak şunun 2-3 tane. O nereden mi çıkıyor? O kim lan?
Abi.
Aman Allah'ım. Aman. Ana! Nereye kayboldu lan?
Ana.
Neredesin? Bir an önce eve gitmeliyim. Ters bir şeyler oluyor.
Abi bence onun evi orasıydı.
Aha. Bura nere lan?
Abi bence bunun evi burası bence.
İnme. Kapı neden açık olacak, seni çağırıyor. Cücük beyinli.
Abi bence bunun evi burası.
Yolun. Bodrum mu? Bodrum nerede abi? Oyun gaz veriyor. Şöyle tutayım da göreyim.
Hı.
Ne diyor?
Hop, yavaş.
Eşini ve kızını mı arıyorsun?
Kızını mı arıyorsun? Evet.
Evet. Aman.
Bağırma. Ana.
Anasının nikahı.
Abi yapma. Abi uzun. Oradaki kadın gence bizim kızımız ve eşimiz nereye gitti acaba?
Oyun korkunç. Birazcık arkadaşlar.
Türk yapımı.
Biz daha yeni birazcık oynadık. Hatta videoyu size yükleyecektik ama bir sorun oluştu. Çok güzeldi.
Acayip korkunç olmuştu ama. Ya kilitli lanet olsun ya.
Bodrum kitli, o kitli, bu kitli.
Anahtar bul, şunu yap, bunu yap. Yolları niye ki sen ya?
Cam kırıldı. Arkadaşlar pardon. Oğlum ne fotoğraftı lan?
Bunu.
Oha.
O nasıl fotoğrafı?
Arkadaşlar affedersiniz ama müzikten korktum.
Ben
Yukarı kat dediği burası sanırım. Yukarı mı lan bura? Evet arkadaşlar yukarı bura.
reklam çıkar.
Arkadaşlar pek korkmadım çünkü ezbere biliyorum neredeyse. Ama yarısını.
Evet.
Bura nere? Anahtar neredeydi? Sanırım biri sıçıyor. Hayalet sen mi sıçıyorsun?
Pat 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 ediyor.
Biri bok bıraktı tuvalete.
Kıskansın daha.
Ha sıç sıç sıç.
Ha ötür.
He he.
E? Ayak ayak üstüne atmışsın, otur onun.
Bu neydi lan? Gitti.
At ayağı. Kaç kaç gördün ya bizi.
Neredeysen çık. Pislik herif.
Kim lan bize yan bakan? Hı?
Yeni... Aa!
Abi.
Adam ol. Git. Isırma. Yeni eşini çok seviyor olmalısın. Evet, aşığım ona, öpüşeceğiz.
Evet.
Her gün çocuk yapıyorsun.
Bir çocuğumuz var.
Lan tutma lan. Bırak.
Kız olmasa da oğul olsaydı.
Arkana bak. Ne var?
Aa, baktık hiçbir şey yok.
İçeriye gel. Ananı.
Geliriz.
Ananı. İçeriye gel.
Evet geldik.
Korktun mu? Korktum.
Evet çok korktum.
Nikahına sıçtım.
Nikahlıyız ya biz.
Arkana bak, baktım.
Aa bok çıktı.
Daha yeni bura kapalı değil miydi?
Ne bileyim.
Yalnız oyun biraz müziği bok gibi yapmış gibime geliyor.
Bence de. Piyano çalıyor oğlum adam.
Arkadaşlar 4 dakikadır aynı yerde dönüyorum, bıktım ya. O ne lan? Aa!
Alo.
Oh yeah. Dans edelim hadi kopturun. Neyse sesimizi bozmuyor. Ananın nikahı, geri dön geri dön. Lanet olsun, elektrikler kesik, ben de farkındayım hayatım.
Ya abi reklam çıkma.
Reklam beni gıcık etti doğrusu. 10 dakika çekek bırakak abi. Sonra olan oluyor. Videoyu tam yarım. Kim vurdu?
Abi video yarım saat çektiydik.
Kim vurdu? Aynen arkadaşlar.
Boşa gitti.
Boha gitti boha. Boşa dedi boha boha.
Aa çok korktuk. Aa çok korktuk.
Sırık alan. Sırık alan.
Aha bebek arabası.
Ha gel ona yaşa gidelim.
Hadi yarış.
Aa.
Ha hadi kim kazanacak? Ben kazandım. Ben <laughs> Git lan. Git.
Oh my.
Buraları ezbere bilmesem şu anda donuma sıçtıydım ha. İlk oynadığımızda ben hastanede terk ettim. Anladık, sen hastaneyi terk ettin.
Hastane.
Abi ilk oynadığımızda bebek arabasıyla yaşa gelişi.
Aha anahtar arkadaşlar, çok güzel oldu, çok müthiş. Sustur lan şu müziği.
Bebek müziği.
Bodrum'a gidiyoruz arkadaşlar. Bodrum neredeydi? Bodrum'un neresindeydi?
Sonra da Bodrum'dan yine anahtar alacağız. Yine oraya taşıyacağız. Sonra da bit.
Anlatma da adamlar heyecanlı.
Sen niye anlatıyorsun?
Tamam vurma çocuğa yazık. Hadi hadi Bodrum'a hadi. Dakikamızı harcama bizim.
Hadi hadi Johnny hadi.
Mal biliyoruz anladık.
Hadi yapabilirsin.
Arkadaşlar tam diğerinde dışarı çıktık, yeterli alan yok.
Oo. Evet arkadaşlar. Mehmet abi bir kere en sonraki mumuşla üflüyordu ya.
Aynen ES oynadığımızı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Acayip güzel oldu. En iyisi biz 12 dakika çekek, böyle olmayacak ya.
Kaç dakika geçti acaba?
Bodrum katta. Bodrum neredeydi? Bura üst. Anladık Bodrum.
Ya çok korktuk. Cam kırıldı.
Bodrum mu lan bura? Aynen arkadaşlar bura Bodrum sanırım.
Şarkı söylüyor.
Müzik söylüyor, sesi de yok zaten.
Sesin kısılacak evladım, yapma.
Dakika ne çabuk geçiyor çabuk. Ne oluyor lan? O tip ne lan?
O gözünden nefes alıyor.
<laughs>
Ay ay. Kızı esin durmasın.
Bas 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 bas.
Hop edemedim. Tamam tamam.
Götünden nefes alıyor ya Rabbi de ya Rabbi.
Tüker. Evet. Kafa.
Arkadaşlar yeter artık diyeceğim ya. Bir oyun bu kadar gıcık olur mu? Bak ulan atsana, ezbere biliyorsun oyunu. Fabrika vardı diye. Şunu anasının nikahı artık.